Bugün Kaman Cumhuriyet Meydanı'nda Muhtarlar Günü münasebetiyle çelenk koyma merasimi gerçekleştirildi. Merasiminin ardından Milletvekili Necmettin Erkan, Kaman Kaymakamı Nurullah Kaya, Kaman Belediye Başkanı Emre Demirci ve AK Parti Kaman İlçe Başkanı Yakup Eğri, Kaman Muhtarlar Derneği'nin açılışını yaptı.
Benim yüreğe yakın. Yok, beni gelirken üye yapın ondan sonra. Bunları fahri üye yapın. Unutma. Tamam tamam. Vali Bey. Sayın Vali.
Evet, kıymetli milletvekilimiz, belediye başkanımız, değerli muhtarlarımız, bugün Kaman Muhtarlar Derneğimizin açılışını yapacağız. Milletimiz ve devletimiz arasında ilk köprü vazifesi gören muhtarlarımız için anlamlı bir gün. Bu derneğin açılışında emeği geçen başta İsmail Bey muhtarımız ve yönetimine olmak üzere tüm muhtarlarımıza teşekkür ediyoruz. İnşallah Kırşehir'imizde, Kaman'ımızda güzel bir e, S T K olacak. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sözümü Sayın Milletvekilimize devrediyorum.
Muhtarlarımız bizim için kıymetli. Muhtarlarımız özellikle çok emek veren Cumhurbaşkanımız ne kadar değer verdiğini belirterek sorunları ilk elden Cumhurbaşkanı muhtarlarımızdan dinliyor. Muhtarlarımız vatandaşla bizim aramızdaki en büyük iletişim ağımızdır. Onlara teşekkür ediyoruz. Açılışa destek verdikleri için teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun, hayırlı olsun diyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun. Buyurun kıymetli vekilim. Buyurun. Buyurun.